Şiir hayatı yeniden anlamlandırır. Çarşamba Şiirleri. Trabzon Hentbol Kültür ve Sanat Derneği sunar.
Ben isterim ki bulutlar ağlasın, çocuklar ağlamasın. Hiçbiri öksüzlük, yetimlik duymasın. Ben isterim ki konuşsun her çiçek kendi dilince. Silahların kesilsin sesi. Ben isterim ki soğuğa, karanlığa kapansın kapılar. Gözler kapanmasın, sözler kapanmasın. Ben isterim ki yangınlar sönsün, umutlar sönmesin. Erişsin her meyve kendi çağında, yüreklere acı söz değmesin. Ben isterim ki eğilsin dallar bereketten. İnsanoğlu başını eğmesin, utançtan ya da güçsüzlükten. Ben isterim ki gözyaşı gibi aksın pınarlar, berrak, duru, toprağın üzerinde. Pınar gibi akmasın gözyaşı yeryüzünün hiçbir yerinde. Ben isterim ki her şey eğilsin insanın önünde, insan insana tutsak olmasın. Ben isterim ki sevinç, mutluluk bol olsun. Yürekten yüreğe, ülkeden ülkeye açık yol olsun.
Okuyalım, paylaşalım. Karanlığa bir ışık yakalım. Şiirle kalın. Şiir özgürleştirir.